Evet dostlar, Hukuk Öğretir'e, hukuk öğrenmeye hoş geldiniz. Bu senin kaçıncı videon olduğunu bilmiyorum ama e, ceza hukuku videolarını izlemeye geldiysen, e, anayasa hukukundan geldiysen, idare hukukundan geldiysen ben sana ilk videoda demiştim ki bak bağımlılık yapar, haberin olsun. E, galiba yanılmadım. Eğer ki bu videoyla bizi ilk defa dinliyorsan sen de Hukuk Öğretir ailemize hoş geldin. Senin için de baştan söylüyorum, bağımlılık yapar. Hocam anayasa hukuku kamp videoları bitti. yedinci baskı olan kitabın canına okudun. İdare hukuku kamp videoları bitti. Uzun soluklu bir yolculuktu. Günde altı video izleyerek sekiz günde tamamladın. kırk sekiz videonun canına okudun. Hocam yetmedi. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabındaki anayasa hukuku soruları, idare hukuku sorularını tamamı çözümlü olacak şekilde bitirdin. Hocam İ U K, İ U K eğitim paketinde bitirip geldiysen buradaki sorularını da canla okumuşsundur. Peki hocam şimdi sırada ne var? Şimdi sırada arkadaşlar Ceza Hukuku Kamp kitabı var. Arkadaşlar e, bu kitaba her dokunduğumda beni ayrı bir heyecanlandırıyor. Dizgi ekibini ayrı bir heyecanlandırıyor. Kısa sürede beşinci baskıya ulaştı. Kitabın sekizinci yargı paketi dahil, dokuzuncu yargı paketi dahil ve öncesi değişikliklerin tamamı arkadaşlar kitaba eklenmiş en güncel kaynaktır. Bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Bunun yanında arkadaşlar önümüzdeki dönemde yapılacak olan, yani yirmi bir yirmi iki Aralık'ta yapılacak olan hakimlik sınavı içinde başucu olacak bir kaynaktır. iki bin yirmi dördün son sınavı. Peki hocam iki bin yirmi beş içinde hazırlanmış olan en güncel kaynaktır. Kaynağın içerisinde küçük küçük değişiklikler oldu mu sekizinci yargı paketiyle dokuzuncu yargı paketiyle? Elbette ki oldu. İşte o değişiklikleri de ilgili videoların ilgili yerlerindeki değişiklikleri yaparak da oynatma listesini iki bin yirmi beş yılı için tamamen güncellenmiş olacağız. Zaten bu videoyla da İlk güncelleme videosuyla karşınıza çıkmış oluyoruz. Sana düşen sadece iki bin yirmi beş ceza hukuku oynatma listesini baştan sona kadar bitirirsen fazlasıyla yeterli olacaktır. Hocam bu kitapta ne yaptık? Bu kitapta üç karakter üzerinden dersi anlattık. üç karakter. Çiki, Fiko, Zeyno. üç karakter arkadaşlar sizi o kadar çok eğlendirecek ki olay örgüleri içerisinde bir dersi görecek. Olayın mantığını kavrayacak. Zihin haritası tekniğiyle, şekilli şemalarla da öğrenmeyi kolaylaştıracak bir anlatım tarzıyla karşı karşıya kalacaksınız. Kampımız toplamda arkadaşlar yedi gün sürecek. yedi gün. Hocam günde kaç video izleyeceğim?
beş video. Hocam kaç günde bitecek? Toplamda yedi günde bitecek. otuz beş video ile karşı karşıya kalacaksın. Hocam beş video beni kesmez. Ben günde on video izlerim. Hocam günde on video izlersen üç gün, üç buçuk günde tamamlarsın ceza hukuku genel hükümlerini. Hocam bitti. Sonra ne yapacağım? Hocam sakın ha sakın not alarak vakit kaybetme. Kitaptaki önemli kısımlara yıldızları koy, yeterli. Tekrarı da kitap üzerinden yap. Sadece tekrar yaparken yapmış olduğumuz zihin haritasına kodlamayı hatırlayamıyorsan o ilgili videoya dönersin. Şimdi hocam peki ceza hukuku kamp videosu bitti. Kamp kitabıyla birlikte ne yapacağım? Genel tekrar niteliğinde hazırlamış olduğumuz video soru bankası var hukuk öğretir nokta com'da. O video soru bankasını arkadaşlar mutlaka tamamen izle bitir. O video çözümleriyle birlikte her bir konu başlığını detaylı olarak tekrarını yapmış olacaksın soru çözümü üzerinden. Hocam video soru bankasını da bitirdim. Sonra ne yapacağım? İşte arkadaşlar dokuz yüz yetmiş dokuz sorudan oluşan tamamı çözümlü yeni çıkmış olan bir kitabımız arkadaşlar. Ceza Hukuku Soru Bankası kitabı. Kitabın içerisinde ceza genelin soruları var. Kitabın içerisinde özel hükümlerin soruları var. Kitabın içerisinde ceza muhakemesinin soruları var. Sen ilk etapta ceza geneli bitirmiş oluyorsun. Ceza genelin sorularını çözmen yeterli olacaktır. Ardından ceza özeli bitiririz. Ardından ceza muhakemesini bitiririz. Hukuk öğretir nokta com'da. Sonra bu kitabın kalan sorularını da çözersin. Şimdi arkadaşlar eğer ki bu videoyu beğenmediysen mutlaka beğen tuşuna bas. Eğer Hukuk Öğretir ailemize dahil olmadıysan mutlaka abone olmayı unutma. Hatta durdur. Evet, abone. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Hocam baştan söylüyorum. Hocam bu anlatılacak ceza hukuku genel hükümleri hakimlik için yeterli mi? Fazlasıyla yeterli. Hocam K P S S için, kurum sınavları için, P A E M için, misyon, misyon için. Hocam biz sınav bazlı anlatmıyoruz. K P S S A için ceza hukuku, kaymakam hakimlik için ceza hukuku demiyoruz. Biz bir dersi eksiksiz anlatırız. Soruyu hazırlayan yetkili makam kimse Ö S Y M'dir genelde. Ö S Y M istediği yerden soru sorsun, hiç fark etmez. Ceza hukuku kamp kitabıyla o kısımdan gelecek tüm soruları eksiksiz yaparsın. Temel mantığımız budur. Ailemize hoş geldin. Hukuk Öğretir'e hoş geldin. Süreç başlıyor. Her neredeysen sana selam olsun. Yoğun bir dönem başlıyor. Kendine iyi bak. Hoş ol. Hoşça kal.